Evet, teşekkür ederim öncelikle. Ee, öncelikle bu turnuvaya emeği geçen bütün arkadaşlarıma böyle bir organizasyon yaptıklarından dolayı çok çok teşekkür ederim. Ee, emeğe geçen tüm arkadaşlarıma. Öncelikle bu o, başarı genel takım arkadaşlarımın başarısı. Ama e, burada bir görünmeyen kahramanımız var, sayın patronumuz var. Ee, Sayın Hakan Karaca'ya buradan teşekkür ediyoruz. Çünkü onun sayesinde, onun katkılarında buralara kadar gelebiliyoruz. Çünkü spora destek vermek, e, bu tür organizasyonlarda bir şeyler yapabilmek çok güzel şey. Özellikle ülkemizin bugün de yani karanlık bir gündeki bir aydınlık insanlar için çok iyi bir emekler. Ben öncelikle Hakan Karaca'ya teşekkür ediyorum. Aynı zamanda başımızda bulunan Sayın Müdürümüz Yener Bey'e de sonsuz teşekkürlerimi söylüyorum. Ee, inşallah bugün biraz sıcaktı. Zor da olsa kazanmasını bildik ama emek arkadaşlarımın hep beraber yaptığımız bir mücadele. Ben yine de teşekkür ediyorum bütün emeği geçen arkadaşlarıma. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Biz de başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun. Teşekkür ederim.